Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın bu açıklamasıyla ilgili Ankara'ya döneceğiz şimdi. Mahir Kılıç'ın yanında Tüm İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Başkanı Sayın Tahir Tellioğlu var. Mahir, sözü hemen size bırakalım.
Evet, Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce açıkladı. Piyasada, inşaatlarda standartlara uymayan tüm demirler toplatılacak. Bunların da üretilmesinin önüne geçilecek. Bunun için denetimler sıklaştırılacak. Bizler de konuyu şimdi İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Başkanı Tahir Tellioğlu ile konuşacağız. Efendim, e, siz e, binlerce üyesi olan bir e, konfederasyonsunuz, onun başkanısınız. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Piyasa etkisi ne olacak?
Valla çok yerinde bir karar olarak değerlendiriyoruz. Piyasaya da inşaat kalitesinin artırımı açısından olumlu olduğunu düşünüyoruz. Bunun için Çevre ve Şehircilik Bakanımıza bu hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Peki e, denetimler nasıl yapılacak?
Yani denetimleri nasıl yapılacağından ziyade e, şunu söylüyorum. Bu, bu, bunu, bunu, e, bu konuda bize de üyelerimiz tarafından e, ciddi şikayetler oluyordu. E, dolayısıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı özellikle şikayet konusu olan içeriklerle ilgili e, bu denetimleri gerek hattanelerde üretim aşamasında gerek inşaat sahalarında yapacak.
Hem üretim aşamasında hem de piyasada yapılacak bu denetimler.
Evet.
Peki e, belli bir miktarı var mıdır? Atıyorum piyasada hani şu kadar e, kalitesi demir var ya da şu kadar kullanılıyor. Size gelen şikayetler doğrultusunda.
Valla bize gelen şikayetler e, orantı olarak e, çok söylemek doğru olmayabilir ama daha ziyade özellikle işte bu e, daha ziyade işte özellikle bu e, teri, e, tren raylarından e, çıkan hurda demirlerin çelik özelliği taşımasından dolayı e, bunlardan demir üretimi söz konusu. Dolayısıyla bu üç yetmiş boyunda kolon demiri diye tabir edilen e, bu hurda demirlerden çıkartılan demirleri son derece sakıncalı görüyoruz. Demir standardı ortalama S dört yüz yirmi olarak e, kriterlere uygun olması lazım. Fakat bu tren raylarından çıkan e, demirler çelik esnaflı olmasından dolayı S yedi yüz ve yedi yüz elli bandında oluyor. Bu da e, kırılganlık arz ettiğinden dolayı e, son derece inşaatlarda e, tehlike oluşturuyor. Yani demir e, belli bir esneklik ve süneklik arz etmesi lazım. O manadaki esnafı dört S dört yüz yirmidir. E, tren raylarından çıkan hurda demirler çelik ağırlıklı olduğu için S yedi yüz yedi yüz elli civarında e, kırılganlık arz eden esnafta olduğu için inşaatlar açısından son derece tehlikelidir. Yine bunun yanında özellikle e, demir fabrikalarından ziyade hattanelerin ürettiği demirler e, piyasadaki hurda diye tabir edilen demirin bir anlamdaki özü demir cevheridir. İkinci kaynağı e, hurda demirdir. Fakat hurdanın da hurdası vardır. Hurdanın hurdası yani hurda, hurdadan da çıkmış hurda çok ciddi manada karbon esaslı bir e, kütle yığınıdır. Bundan üretilen demirler genelde sekizlik demir olarak piyasaya sürülür. Dolayısıyla bu anlamda üretilen hurda demirden üretilen demirlerin esafı da S dört yüz yirmi değil S üç yüz ve altı yüz bandında olur. sekizlik demirler de bu anlamda çok ciddi tehlikeler arz etmektedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın Bu şikayetleri dikkate alarak özellikle birkaç gün önce de demir, beton kalitesi üzerinde ciddi vurgular yapmıştır. E şimdi e, demir, dolayısıyla bu iki e, malzeme e, binada taşıyıcı stati, e, statik yapının önemli e, bel kemiğidir. E, demir ve beton e, bir binada en ciddi taşıma özelliğini barındıran iki unsurdur. Onun için e, demir hattanelerinin, fabrikalarının bu konuda daha dikkatli olacağını düşünüyoruz. Çünkü burada mağdur olan müteahhit oluyor. Müteahhit burada e, demiri ölçme, biçme, bu tür teknik yönelik, yönelik analizler imkanı barındırma, barındıran durumda değil. Dolayısıyla buna devletin ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sahip çıkması, sektöre de sahip çıkması anlamına gelir. İyi bir hizmet olur. Bundan da memnuniyet duyarız. Çünkü müteşebbis o manada parasını veriyor. Yani bu demiri aldığında bu esnaflar bu şekil geçmiyor.
Peki bu kalitesiz demirler, kalite standartlarının altındaki demirler daha mı ucuz, fiyatı yüzünden mi tercih ediliyor? Çünkü işin ucunda insan hayatı var ancak piyasada oldukça da yaygın duyduğumuz kadarıyla.
Kesinlikle öyle ama müteahhitin bunu çok analiz etmesi mümkün değil. Yani işte bir esnaf demiri örneğin bin dört yüz liraya satıyorsa diğeri bin üç yüz elli liraya satınca e, o da demir alıyorum. İşte yani nevrülü demir, efendim işte şu boyda demir, o özelliği alarak efendim inşaatına yıkıyor. Ama bu hurdadan mı yapılmış, bilmem ne mi yapılmış, böyle bir kimlik falan bilgisi verilmiyor. Böyle bir tanımı yok. Dolayısıyla bu laboratuvarlarda önemli derecede çıkar ama işte malum bazen bu laboratuvarların da kendine göre yani bu ciddiyeti taşımamaları buna sıkıntı oluşturuyor.
Ciddi de, ciddi de cezalar verilecek.
Ciddi de cezalar verilecek. Yani kısaca bu kaliteli şehir planlanması, depreme karşı yapı güvenli, birkaç aktörlerin oluşturduğu bir pozisyondan oluşur. Yani burada işte zemin değerlendirmesi, müteahhitlik yapısı, belediyeler, doğru zemin. Fakat aynı zamanda ne var? Kaliteli malzeme. Son bir kelime söyleyeyim. Biliyorsunuz Van'da da deprem olduğunda yıkılan binalardan karot alınmıştı. Ne olmuştu karotlarda? Efendim müteahhitin irsaliyesinde C yirmi yirmi beş, karotta on dört on beş. Yani arada ciddi fark vardı.
Ciddi bir kalite farkı evet. Vardı. Peki çok teşekkürler efendim. İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Başkanı Tahir Tellioğlu ile yaptığımız yayının sonuna geldik. Söz şimdi tekrar İstanbul'da.